Selam herkese. Bugün günlerden cumartesi, Ekim'in ilk günü. Ekim ayı benim için ekstra anlamlı çünkü doğum günü ayım. 5 Ekim benim doğum günüm. Bugün evdeyim. Yani birkaç gündür evdeyim aslında. Hasta gibiyim, değil de gibiyim bir yandan. Kendimi çok iyi hissediyorum ama sürekli geniz akıntısı ve öksürük, yani gıcık tipinde bir öksürük var. Geceleri daha çok kendini belli ediyor. Ama dediğim gibi çok iyi hissediyorum. Herhangi bir problemim yok. Halsizlik, kırgınlık hiçbir şey yok. Sanırım salgın varmış. Sizler de kendinize dikkat edin. Yarına henüz videonun olmamasının verdiği vicdan azabını çekerken oldu mu bu cümle bilmiyorum. Konuşuruz belki dedim. Aslında Ikea'ya da gitmek istiyorum. Saat şu an 4 civarı. Bir tık geç kalmış olabilirim ya da geç kalıyor olabilirim. Ama yine de gidebilirim diye düşünüyorum. 10'a kadar açık. Çok yakın zaten. 1-2 saat sonra çıksam alacağım şeyler belli zaten. Ufak tefek böyle ofis için bir şeyler alacağım. Ofisimi hala düzenleyemedim, ofis masamı. Farklı gelişmeler de var aslında. Ofis kalacak mı, gidecek mi, oraya gitmeye devam edecek miyim hiç bilmiyorum. Ama oraya bir şekle şemale sokmak istiyorum. Çünkü en iyi şartlarda ofisten tamamen bağımı koparana kadar bir aylık bir sürem var diye düşünüyorum. Bu sürede de birazcık yerleşmek istiyorum açıkçası. Çünkü alanının güzel olması bence kişiyi motive eden en büyük şeylerden bir tanesi, etkenlerden bir tanesi. En azından benim için bu böyle. Ben çalışma alanımın göze güzel gelmesini çok seviyorum. Zaten ofisimiz çok güzel bir yerde. Eğer bugün Ikea'ya gidersek bir sonraki videoda muhtemelen ofis masamı düzenliyorum videosu olacak. İçerik bulmak anlamında biraz zorlanıyorum açıkçası. Bu konuda bana tavsiyeleriniz olursa çok sevinirim. Ne çekeyim bilmiyorum. Böyle sohbet çok izlenmiyor diye düşünüyorum aslında. Çok bilmiyorum ama ben vlog izlemeyi çok seviyorum. O yüzden sürekli böyle vlog tarzında içerikler çıkıyor benden.
Ama bana bu konuda biraz yardımcı olursanız çok sevinirim açıkçası. Ne çekeyim bilmiyorum yani. Aklıma gelmiyor. Aslında düzenli olarak video çekmeyi çok seviyorum. Video yüklemeyi çok seviyorum. Hatta içeriğim olsa, böyle bir planlı bir şeyim olsa haftanın 2 günü bile video yükleyebilirim. O kadar seviyorum bu işlerle uğraşmayı. Önümüzdeki günlerde bana içerik olacak durumlar gerçekleşecek diye tahmin ediyoruz aslında. Ama şu an için tıkanıyorum. O yüzden varsa tavsiyeleriniz sevinirim. Yorum yapabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz vesaire vesaire vesaire. Onun dışında sizi tanıştırmak istediğim birisi var. Şu anda uyuyor. Kedim geldi, Sütlaç. Annemdeydi birkaç aydır. Normalde bizimle beraber yaşıyor ama Haziran ayından beri annemde kalıyordu. Yazın biz çok evde durmadığımız için, onu da çok fazla yalnız bırakmak istemediğimiz için anneme gitmişti. Şimdi annemler bir süreliğine, kısa bir süreliğine evden gittikleri için geri aldık. Şimdilik bizimle kalacak tekrardan. Bilmiyorum, bakalım. Normalde de burada yaşıyordu zaten. Bir seneye yakındır. Uyuyor şu an. Uyansın, sizi tanıştıracağım. Instagram'dan aslında çok çok çokça paylaşıyorum ama videolara hiç denk gelmemişti. Çok böyle kamera seveceğini zannetmiyorum. Çok insan da sevmiyor zaten. Genelde kendi halinde. Yine <laughs> kameramın şarjı bitti. Yani bu gerçekten her videoda olmazsa olmazım gibi bir şey oldu. Yine açım değişti. Neyse. Ne diyordum? Öyle kedim geldi. Uyansın. Onu da çekmek istiyorum. Hiç videolara denk gelmedi. Ama Instagram'dan çokça paylaşıyorum. O yüzden beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Ben şimdi bir kahvemi içeyim. Sonra beraber Ikea'ya gidelim, hazırlanalım. Günün geri kalanında görüşürüz. Instagram'daki paylaşımlardan gördüğüm ve buradan gördüğüm kadarıyla hava güzel. Ama yine de soğuk olma ihtimaline karşı böyle tişört üzeri ceket giydim. Ev mevsim normallerinde ama sanırım dışarısı yazdan kalma bir gün gibi. Çünkü babam yazlıkta denize girmiş ve yazlıkta Kocaeli'de, yani Karadeniz. O yüzden yeterli olur diye düşünüyorum. Belki bir tık da Ikea'nın içi soğuk olabilir. Hadi gidelim.
Bir liste hazırladım. O listenin dışına çok çıkmak istemiyorum. Çok vakit de kaybetmek istemiyorum. Çünkü ikea bir girdap bence. İçine çekiyor sizi. Zaman geçiyor. Nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz Ikea'da. Of, bu hastalıkla beraber yeni bir şey katıldı bana. Asansörde sürekli sağ kulağım tıkanıyor. Ve açılmıyor. Yutkunuyorum, sakız çiğniyorum. Birkaç dakika böyle kalıyor. Şu an çok kötü. Ikea'nın çok kalabalık olmadığını varsayıyorum. Çünkü alt kat otopark kapalıydı. Yani direkt giriş katındaki otoparka vermişler yolu. Bu da demek oluyor ki çok fazla insan yok. Çok fazla araba yok. Bir de çabuk yer buldum. Çünkü eğer ikea kalabalıksa bu demek oluyor ki ben video çekemem. Hava da 27 dereceydi. <laughs> O yüzden ceketimi çantama koyuyorum. Alışverişimize başlayabiliriz. Bu arada şu çantayı da ofise giderken kullanmak için almıştım. 2 haftadır sadece bunu kullanıyorum. Aşırı güzel. Rengi çok güzel, modeli çok güzel, çok da kullanışlı. Manuka'nın. Bakabilirsiniz. Gördüğüm en kalabalık ikea günü arkadaşlar. Hiçbir şey çekemiyorum. Bebişlere bak. Aradığım hiçbir şey bulamadım. Güya liste yaptım ama hiçbirisi yok. Şaka gibi. Liste yaparken vardı ama. Bu kadar şey alabildim. Kasaya gidiyoruz şimdi. Acaba sesim geliyor mu?
Of. Ikea gördüğüm en kalabalık halindeydi. Hiçbir şey çekemedim. Yani bir şeyler çektim ama ne çıkar ne çıkmaz hiçbir fikrim yok. Raflar falan boşalmıştı enteresan şekilde. Kıtlıktan mı çıktık nedir anlamadım ya. <coughs> Çok sıktım bu. Şöyle bir şey oldu. Girişte güvenlik direkt kamerayı ve gimbal'ı gördü. Bunlar yasak burada falan dedi. Tamam yasak da yani YouTube'a bir girin, <laughs> bir bakın yazın bir Ikea diye. Zilyon tane video çıkıyor zaten. Nasıl yasak, bana mı yasak bilmiyorum. Ama bu beni bir tık tedirgin etti. Aradım, hiçbir şey bulamadım. Mesela stokta gözüküyordu listeye eklediğim şeyler. Ikea'da bulamayınca girip bakıyorum stok durumuna, stokta kalmamış. Ki ben Kartal Ikea'ya geldim. Burası bütün Ikea'lardan biraz daha donanımlı oluyor. Stok anlamında daha ürün sayısı daha fazla oluyor, stok sayısı, öyle söyleyeyim. Konuşamadım. Bilmiyorum yani. Enteresan bir deneyim oldu. Neyse ben bir karnımı doyurayım, biraz kafam çalışsın. Bir noktada görüşürüz herhalde bugün yine. <laughs> Hoşça kalın şimdilik. Anneciğim. Kim varmış burada kızım? Merhaba. Merhaba aşkım. Ne haber aşkım? Ya bu nasıl bir şey ya? Şuna bakın. Şuna bakın ya. Sev beni diyor. Saat çok geç oldu. Biraz da ağırlık çöktü bana. Yeni yemek yedik çünkü. Çok açtım. 10'da yemek yedim resmen. O yüzden şimdi üstümü falan değiştirip sadece dinlenmek istiyorum. Montaj yalan. Doğukan hala yok. Çalışacak. Geç gelecek. Yarın da çekerim belki ben video. Böyle bir hafta sonu vlogu da olabilir bu. Bakalım. Yarın da yalnızım ve evdeyim. Ikea çok kötü geçti ya. Hiç istediğim gibi olmadı yani. Daha farklı hayal etmiştim. Gitmeden önce de böyle şey yaptım. Ikea vloglarına baktım. Herkes çatır çatır çekmiş.
Ben yine pısırık pısırık açamadım bile kamerayı. Neyse, bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz diyorum. İyi geceler şimdilik. Günaydın. Gelecek mi? İşte. Sevmedi kameraları. Güzellik. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Doğukan evde. Öğlen gidecek işe. Biraz da onunla çekeriz. Hazırlanıp çıkacağız. <clears throat> Boğazım çok kötü. Gece çok kötü oluyor. Gel buraya. Hangi ayakkabını giyeceğim? Beyaz mı?
Bence gel geçelim.
Islanıyoruz. Biraz ıslanalım. Ben seviyorum. Sıkıntı yok.
Aynen, gerek yok.
Kalabilir.
Hiç uğraşma.
Evet, kalsın kalsın, önemli değil.
10 seconds later.
Yer değiştirdim. Çok yağmur yağıyordu. Çok güzel yağdı ama. Selam herkese. Eve geldim şimdi. Doğukan'la ayrıldık. O işe gitti. Ben de bugün evdeyim. Günün geri kalanında evde birkaç işim var. Şu salonda bir değişiklik yapmak istiyorum. Bir onu deneyeceğim. Açarım kamerayı zaten.
Başka çamaşır ütü falan var. <laughs> Ev işleri klasik. Onları yapmam lazım. Şurada yapmak istediğim değişikliği söylüyorum. Şu şey var ya, sehpa. O benim gözüme batmaya başladı. Daha doğrusu çiçekler gözüme batmaya başladı. Bu çiçekleri buradan almak istiyorum. Şunu şu köşeye koyacağım. Bunu da buradan alacağım. Bunu buradan alıp şu cam sehpanın altına doğru getirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani çok emin olamadım. Şu çok güzel oldu. Çok içime sindi. Çiçek orada. Burada çok ortadaydı çünkü. Ama bu sefer de bunların yerini bilemedim. Bu arada arkada robot çalışıyor. Gürültüden dolayı özür dilerim. Şunu da beğendim burada. Onda da sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Ben de bilmiyorum. Ya kötü olmadı bence. İstediğim şeyi yaptım ama şöyle. Mesela burada biz televizyonu hep bu köşeden izliyoruz. O zaman bu önümüze gelecek. O yüzden bence bu cam sehpa şu bu tarafta olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada koltukları normalde örtüsüz kullanıyordum ama sütlaç geldiği için yoruldum. <laughs> Sütlaç geldiği için örtü sermek durumunda kaldım. Çünkü sütlaç çok tırmalıyor. Bizim koltuklar şöyle yumuşak bir keten dokusunda, onun tam tırnaklarına göre. Hatta birkaç yerinde var. Özellikle köşeleri çok tırmalıyor. Ben de böyle örtü seriyorum. Koltuk şalları almıştım. Şurayı bir şekle daha sokmaya çalışayım. Ondan sonra tekrar bakalım.
5 minutes later.
Evet. Şimdilik son şeklini böyle yaptım. Sorun ne biliyor musunuz? Ben anladım. Sorun tamamen şu sehpanın çok uzun olması. Ben aslında bunun bu kadar uzun olmasını istemedim. Bunu zaten Doğukan yapmıştı. Ayaklarını kestirmeye karar verdim şu anda.
Evet. Bence çok daha mantıklı olacak. Yani şundan bir tık daha böyle uzun olursa, mesela şu kadar, şuradaki eki kadar kesildiğinde gayet iyi olacağını düşünüyorum. Şu vazo da buraya bence çok uzun geldi. Onun da sıkıntısının o olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha kısa, küt ama geniş bir vazo çok daha iyi olacak. Burası böyle, bu kadar. Mantar sehpanın yerini değiştirmiştim ama olmadı. O da orada kalsın. Evet. Güzel oldu ya, içime sindi. Sevdim. İyi oldu bu video ya. Bence mantıklı. Bunu burada kapatayım. Montajlayayım. Yarın ofis videosunu çekeyim. Ofisi de ayrı paylaşayım. O da kısa olur muhtemelen ama bir ofis günü falan yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şeyi unutmayın. Dün ne istedim ben sizden? Bir şey istedim. Bana video önerileri verirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarıma yorum yaparsanız çok sevinirim. Etkileşimimizi arttırmak istiyorum biraz daha. Öyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.